Anne miymiş, ana mıymış?
Anne.
Vay amına koyayım.
Dorbal. O da Domal'dan gelsin.
Merhaba arkadaşlar, CineMance kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda yine Bahadır var. Bahadır'la beraber Mommy filmini inceleyeceğiz. Bir arkadaşımız yorumlara yazmış. Demiş ki Mommy'yi inceler misiniz? Siz de eğer incelememizi istediğiniz filmin olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bahadır hoş geldin tekrar.
Hoş buldum. Bu arada filmi daha hiç konuşmadık seninle. Şimdi ilk defa bir gireceğiz.
Hiç konuşmadık. Aynen öyle. Gir hadi bak.
Beğendim bir kısmıyla girelim direkt.
Filmi beğendim. Güzeldi.
Güzeldi.
Fransız yapımı. Değil mi?
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen Fransız.
Güzel bir film. Hoşuma gitti. Sen beğendin mi?
Ben de beğendim. Güzeldi. Çok şey etkilendim kısmına çok girmem belki.
Güzel.
Ama
Filmden ben böyle kıyısından döndüm böyle.
aynen ha o kısımda. Aynen.
Yani etkilenecek gibi oldum, etkilenmedim. Ama izlerken şey oldum böyle ekrana aa lan oldum izlerken.
Ama
Hoşuma gitti baya. Keyif aldım. Onun dışında oyunculuklar,
oyunculuklar bu arada çocuk bayağı iyi oynuyordu lan.
çocuk harbi bayağı iyi oynuyordu.
Çocuk çok güzel oynuyordu.
Şeye çok iyi demem mesela. Anneyle komşu çok ekstra bir şey yoktu.
İyiydi ama aynen çok iyi. Çocuk kadar ön plana çıkmıyordu karakterler.
Çocuk aynen. Bir de çocuk mesela şeyde ilk başta da o kadar iyi değil aslında filme girerken. Ya da karakteri tanımadığım için bana öyle geldi böyle. İlk bir 10 dakika battı aslında bana.
Öyledir yüksek ihtimalle.
Şeyden sonra beni etkiledi. Taksi sahnesi var ya hani öyle arabaya atlıyor.
Hangisi ya?
Taksiye biniyor bunlar. Taksici işte bunları yanlış yola sokuyor gibi muhabbet dönüyor.
Ha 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 bildim bildim. Ha orada bağırıyor çağırıyor.
Aynen.
Şey arabaya çık üstüne çıkıyor arabanın.
Çocuğa biçilen karakter yani yazılan karakteri çocuk çok iyi hakkından gelmiş.
Evet katılıyorum.
Benimsemiş en azından. Bence çocuk gerçekte de öyle biri olabilir. Kendinden bir şeyler vardı yani çocukta.
Şey gibi mi? Hani şey dediğimiz gibi bizim Kıvanca.
Kafayı. Nasıl oynuyor? Ha aynen.
Biraz o kafa.
Onun gibi bir şey olabilir. Onun dışında hikaye ilginç. Hikaye aslında hikaye yoktu filmde ya.
Hikaye o kadar ilginç değil bu arada bence. Hani şey olarak işte sorunlu bir çocuk.
Sorunlu bir çocuk, sorunlu bir anne.
Biraz ilginç ama o kadar özgün değil hani anladın mı?
İlginçten aslında tam tersi burada şöyle. İlginç değil. Yok tam nasıl olur? İlginç değil. <laughs> Aslında şey değil. Sadece farklı.
İşlenişi özgün bu arada. Şey hikaye o kadar çok garip değil.
Hikaye garip yani.
Yani ama işlenişi garip.
Yani burada ne?
İşlenişi özgündü.
Şimdi farklılıktan kastım şu. Bizden böyle bir çocuk çok sık rastlayamazsın.
Mesela Her Çocuk Özeldir diye film var hani bir tık hani onun gibi. Çok hatırlamıyorum o filmi ama bu tarz bir şey diye hatırlıyorum.
Tabii aynen. Hani böyle bir anneyle böyle bir çocuğa özellikle böyle bir ilişkiye sık rastlayamazsın.
Hı hı. Aynen.
Birbirlerinin arasındaki ilişki biraz garip çünkü. Çocuk biraz şey çünkü annesine böyle sahip olmak, baba rolünde oynamak istiyor hani. Annesine aynen annesine hükmetmek istiyor anladın mı?
Aşk, anne aşkı. Hani bu fazla aşk annesine karşı.
Hükmetmek aşkı var aslında. Hani bu emin olmamakla beraber şey Freud'un bir şey muhabbeti var ya hani anne egemen yani şey çocuğun anne üzerindeki egemenlik muhabbeti.
Ha öyle bir muhabbeti var da. Ha alabilir aynen.
Hani çocuk orada babasına çok özeniyor büyük ihtimal.
Ben de düşündüm onu.
Annesine böyle şey olmaya çalışıyor yani. Egemen olmaya çalışıyor.
Ya da şöyle olabilir. Aşkı hani annesine duyduğu aşk şey olmuyor anladın mı? Tutamıyor içinde.
Annesine hani
Annesine karşı duyduğu aşk o kadar fazla ki hani şey oluyor.
hı.
Tutamıyor kendini içindeki şeyi.
Aslında burada annesini bence burada şöyle bir şey var. Çocuk biraz sorunlu değil. Sorunlu demek biraz garip olur ama hepimizin
Bu arada psikolojik sorunları var çocuğun söylüyor.
ha, tabii.
Neydi? Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozuk ve bağlanma bozukluğu. Bir de öfke bozukluğu.
Aslında burada şöyle bir şey var sanki. Hani normal anne sevgisi istiyordu aslında çocuk. Ki zaten yanında olan tek insan annesi ve komşusu.
Komşuda sonradan giriyor zaten.
Aynen sonradan giriyor. Hani aslında çocuğun hayatındaki tek kişi anne. O yüzden o sevgiyi <clears throat> yanlış yorumluyor bence, bir de o da olur.
Heh. Bu arada şeyi ben çok yemedim filmde. Hani oradan etkilenmedim. Önceki hayatından diyordu ya işte babası şunu yapar babası işte gitti mahvoldum falan. Ha, önceki hayatı <clears throat> değil de <clears throat> hapishaneden çıktıktan sonraki hayatı beni daha çok ilgilendirdi.
Hmm.
Önceki hayatı ay işte ne güzel yaşıyorlarmış şimdi işte böyle oldu falan gibi hiç şey olmadı. Etkilenme olmadı.
Motivasyon olarak şey olmadı değil mi? Ha.
Ha, oradan çok yemedim yani geçmişini.
Anladım. Ben de çok bu arada hani kadının da şeyi. Ben biraz şeyi sorguladım sadece. Hani nasıl diyeyim? Kocası ölmeden önce de böyle miydi acaba diye bir sorguladım.
Hmm.
Ama o da dediğim gibi beni de çok etkilemedi. Daha çok şu anki yaşantıları ve yani hareketleri beni çok ilgimi çekti filmde.
Ha, evet.
Ki filmde şey de yok. Başlarına çok bir şey de gelmiyor. Dümdüz aslında hani bir günleri nasıl geçiyor onu izliyoruz biz.
Hı hı.
Yani bir haftası, bir ayı nasıl geçiyor onu izliyoruz.
Aynen. Şey olarak özgün bu arada.
O güzeldi.
Klasik işte anne oğul ilişkisi. Bunları kaldırmış yönetmen şey yapmış. İkisinin arasında şifre, şifre gibi böyle bir anlaşma şeyi var.
Tabii.
İşte annesi böyle çocuğu işte annesine mesela şey diyor, orospu diyor bir yerde.
Hmm.
Annesi işte bir şey demiyor.
Aynen.
Anladın mı? Hani o işte iyi anne rolü, iyi anne kalıbı kalkmış. Hani daha çok böyle bir tık farklı bir ilişki var aralarında gireceğim.
Doğru. Benim bir de şey çok ilgimi çekti. Komşusuyla olan ilişkisi benim çok ilgimi çekti. Bu arada ben komşusuna yazılacak diye bekledim.
Biraz biraz verdi şeyi o hissiyatı tabii.
Çocuk acaba genel olarak hani daha demin söylediğim bir cümle var ya hani sevgiyi yanlış yorumluyor dedim ya.
Hı hı.
Çünkü hani biraz komşusuna da yürüyor gibi oldu. Biraz sanki çocuk hani sevgi görmemiş. Yani sevgi vermemiş kimseye daha önce. Bunu yorumlayamıyor sanki çocuk. Hani çok yoğun kullanıyor, anladın mı sevgiyi burada?
Sevgi görmemiş. Sevgi ailesinden görmüştür ya. Annesi falan bayağı seviyor önceden de diyordu ya.
Ama çocuk zaten hiperaktif falan dedi, hani sorunlu ya.
Ha, sorunlu sorunlu olduğu için böyle bir reaksiyon gösteriyor olabilir.
Çünkü şöyle bir şey var. Babası öldüğü için sorunlu değil. Babası öldükten sonra daha da şiddetleniyor sadece.
Ha okey aynen.
Çocuk aslında biraz şey işte. Çünkü bu arada evlilik hayatlarını da bilmiyoruz karı kocanın.
Aynen onu hiç bilmiyoruz.
Dediğim gibi çocuk daha önce sevgi paylaşımı görmediği için, alışverişi görmediği için çok yanlış yorumluyor, yoğun yorumluyor bu arada.
Kadına yürüme muhabbeti de böyle bir 10-15 dakika dönüyor. Ondan sonra yok bir şey diyorsun zaten.
Tabii yok bir şey diyor. Biz zaten hani yürümek şey olarak söyledim. İlgi olarak hani.
Ha ilgi.
Arkadaşlık da olsa yine de fazla yoğun. Çocuğun şeyini çok sevdim hani. Dik duruşluluğunu, asla geri adım atmaması. Bazen çirkinleşiyor eyvallah.
Tabii tabii aynen. Aynen. Yani yakalıyorsun.
Ama mesela hani bardaki sahne mesela.
Korkutuyor bazen seni de. Güzeldi.
Ya, yani şimdi tamam annesinin yaptığı orada çocuğunu kurtarmak için hani başka bir adamla böyle fingirdeşiyor falan.
Yani filmin sonlara doğru. Çocuk onu anlamıyor zaten. Anlayamıyor.
Anlayamaması normal ama aslında çocuk orada doğru olanı yapıyor hani. Biz kendimize bakarız diyor. O şeyde parkta kavga ediyorlar hatta.
Ha, biz ikimiz varız diyor.
O adam bizi kurtaracaktı diyor.
Başka kimse yok bizden başka diyor.
Hayır diyor, biz ikimiz varız diyor sadece falan.
Aynen.
Bu dik duruşluğu ben çok sevdim karakter olarak.
Hani şey yapmamışlar. Yani delidir ne yapsa yeridir değil. Çocuk tamam deli dolu, agresif ama mantıklı aynı zamanda.
Hı hı.
Kendi şeyleri var hani. Biz bize yeteriz.
Okey. Kendi mottosu da var bir kafasında.
Dışa gerek yok. Aynen öyle.
Bu arada filmin sahneleri de güzel ya. Birkaç 4-5 sahnesi böyle aklımda şey çok güzel kaldı yani.
Aynen.
Bir dans sahnesi var. İşte üçü birlikte filmin ortalarında çok güzeldi o.
Muazzam ya.
Orada ben çok etkilendim.
Muazzam da orası. Ben direkt oradaki dördüncü kişiydim böyle. Ben onlarla beraber hoppa.
Evet. Aralarında ben dans ettim ama çok güzel, çok ağır çekim kullanıyor ve çok güzel açılar oluyor yönetmen.
Müzikler falan zaten efsane.
Müzikler on numara.
Hatta iki tane çok hoşuma giden müzik. Zaten bir tanesini biliyorsunuzdur.
Ha, biri Experience işte filmin sonundaki.
Experience. Bir de neydi? Eiffel 99 muydu grubun adı?
69 muydu 99 muydu?
99, Eiffel 99 galiba. Onu açıklamalara yazarım. Hangi şarkı olduğunu. O ikisini ben çok beğendim. Onlar bayağıydı. Şeydeki müzik bir de o da şimdi aklıma gelmedi ama o üçün dans ettiği sahnedeki müzik de o da bayağıydı.
Heh, aynen. Onu ben bulacağım bu arada, hala bulmadım. Ona bir bakalım.
O da çok güzeldi. Müzikleri şey değil hani bestelenmiş müzikler değil. Dışarıdaki müzikleri almışlar. Filme çok güzel yedirmişlerdi.
Aynen katılıyorum. Bir de bence bu filmi bu kadar hani etkileyici demeyeyim de duygusal yapan etkileyici de oluyor işte. O sahnelerin o kadar güzel olması diye düşünüyorum. O sahneler bizi çok güzel doldurdu çünkü içimize içimize.
Kesinlikle. Bu filmin bence eksisi neden? Çünkü sonlara doğru özellikle müziğin olmadığı sahnelerde ben böyle etkileyiciliği gitti bende filmin mesela.
He.
Hani müzik de çok güzel seni oyaladı böyle hani tatmin etti film.
Hı hı.
Ama müzik olmadıktan sonra böyle oldu. Ama işte müzik beni o kadar çok etkiledi ki o Experience dediğim müziğin çaldığı sahnede mesela ya ben orada o gerçek olsun istedim ya.
Ben orada bayağı aynen evet.
Sonuna doğru zaten şey oluyor. Herkes blurlaşmaya başlıyor böyle. Sen anlıyorsun hani gerçek değil.
Evet.
Ama lütfen dedim gerçek olsun. Lütfen gerçek olsun.
Ama orası çok güzel çekilmiş ve müzik çok cuk koymuş ya.
Oradaki şey zaten ben onu bir daha baktım ondan sonra. Hani annesi şey ikileminde kalıyor orada. Çocuğunu hastaneye götürecek.
Hı hı.
Ya da bırakacak. Çocuğu hani hastaneye falan vermeyecek işte. Çocuk işte oradan hani orada kadın ikileme düşüyor.
Ya da öyle bir hayal kuruyor işte o sırada.
Onun ikilem hayalini aslında görüyoruz. Ama aslında hayal yani. Çünkü o çocuk hastaneye girmese bile öyle bir hayat olmayacak maalesef.
Bırakmasının sebebini... Hı, tabii ki.
Ben ona da çok üzüldüm mesela. Hani çocuk ne yaparsa yapsın öyle bir hayat olmayacak. Bir kız arkadaşı olmayacak. Hani Amerika'da bir okula gidemeyecek. Çocuğu olamayacak. Çocuğu da oluyor hatta en son orada. O çok üzücüydü yani. Kalbim kırıldı orada.
Peki bırakmasının sebebi sence nedir? Tek bir sebebe bağlayamayız tabii ama.
Ya kadın onu kendi açıklıyor zaten. Ben umutlu olduğum için onu bıraktım diyor. Onun iyileşmesi için bıraktım diyor.
Yani kendimi iyileştiremiyorum mu diyor.
Yani çocuğun şimdi tedaviye ihtiyacı var. Yalan değil. Çünkü hani komşusuyla konuşurken komşusu... Bu arada komşusu ona aşık değil mi? Şeye aşık çıkıyor anne.
Kime?
Ben öyle anladım.
Yok be. Ne gibi?
Geliyor biz diyor hani gideceğiz diyor.
Hı hı.
Sonra tamam falan diyor işte anne. Sonra kadın birden şey diyor hani aramızda yaşananlar hani bu yaşadığımız şeyleri önemsiyorum falan diyor. Ha, o da tamam falan diyor.
Tamam aşk değil.
Kadın sonra şey diyor ailemi terk edemem diyor. Gitmek zorundayım diyor.
Orada ben de biraz takıldım ama şöyle düşündüm.
Kadın çünkü böyle kalıyor şimdi o da bayağı bir kalıyor böyle.
Ama orada şöyle düşündüm ben de. Bizim kadın da çocuğunu terk etti ya. Hani ben ailemi terk edemem. Sen terk ettin çocuğunu. Bıraktın şeye. Anladın mı?
Tamam ama o kadının ne alakası var, komşuyla ne alakası var terk etmesin.
Hayır şey demek yani burada kalamam sizinle birlikte gibi.
Kadın da onu beklemiyor ki zaten işte hani burada kalan onu açıklamasının sebebi ben şöyle düşündüm işte.
Hmm. Ama onu hiç yani öyle bir şey varsa çok şey de güzel değil yani.
Çünkü kadın çok bekledi. Çok böyle şey oldu.
Öyle bir şey varsa hiç güzel değil bu arada.
İşte film aslında burada şey yapıyor sana.
Hiç vermedi çünkü onu.
Sevgi dediğin şeyin aslında hani burada çok şey bir konu bu. Hassas bir konu ama kadın evli.
Hı hı.
Eyvallah çocuğu var ama gidip şeye aşık oluyor hani mesela varsayalım. Komşusuna aşık oluyor. Kendi hemcinsine aşık oluyor.
Hı hı.
Bu olabilir, anladın mı? Bir sevginin şey engeli yok filmde. Çocuk annesine aşık oluyor mesela.
Anladım.
Yani filmin kendi aurasında bir sevginin kişi engeli yok, anladın mı? Sevgi herkese bulaşabiliyor.
Okey.
Ben öyle bir anlam yedim. Hani eşcinsel mi yani
Doğru. Güzel bakmışsın. Hani aşk kavramı filmde farklı zaten. Farklı işliyor.
farklı aynen. Hani bilmiyorum.
Yani eşcinsel denmekten değil de hani ne bileyim sana benim sana duyduğum sevgi mesela hani arkadaşlık olarak.
Hı-hı.
Yani bu da hani şey olabilir. Onun filmde daha farklı işleniyor o muhabbet.
Filmde aynen. Film hani yönetmen onu alıp sevginin şeyini kaldırmış tamamen. Herkes olabilir.
Hı hı.
Ben öyle anladım.
Sınırını kaldı.
Hani komşu eşcinsel hani
Okey olabilir. Ben hiç almadım onu da şu an mantıksız da gelmedi yani.
şey bizim anne rolündeki ablamıza aşık oldu diye hissettim gibimsi oldu.
Olabilir.
Konuya şeyden geldik. Hani orada diyor ben diyor ümit çocuğuma. Ümidim olduğu için hala onu bıraktım diyor.
Anladım.
Ben ümitliyim o konuda diyor.
Komşuyla tanışmalarını bir anda oluyoruz. Ben orayı bir tık şey oldu.
Bir yanda.
Yani şöyle bir anda dediğim böyle çok rastgele bir komşu. Komşun hani ne bileyim hangi komşu şey yapar.
Ama ondan önce ilk sahnede bir tık tık gösteriyor.
Heh tamam. İşte tık tık da niye hani komşu durup dururken rastgele bir kadın evine gidiyor. Böyle yapıyor hani.
Burada şöyle bir şey var.
Dışarıda kimseye yapmıyor sadece karşı komşu görünce böyle
Burada şunu şu şekilde anlayabilirim.
belki ben yakalıyorum.
Kadın 2 sene önce kimseye dışarı çıkmamış. Belli bir iletişim sorunu var.
Hı hı.
Neden onları seçiyor? Yani sen 2 sene önce kimseyle konuşmamışsın.
Ha.
Birden gidip karşı sokağa geçesin geldi. Yardım edesin geldi. Haklısın o konuda. Yani bir tık şey orada kalıyor. Onu tam da doldurmamışlar ama film aktığı için onu da sorgulamıyorsun aslında.
Evet. Onda çok hani kafanda uf ya bu böyle oldu işte hiç gitmiyor da olmuyor hani.
Kesinlikle. Yani o biraz yiyorsun hani göz göz yumuyorsun ona.
Kadının da karakteri güzel bu arada hani kekeme.
Güzeldi ve kekeme şey sahnesi çok güzel bu arada.
Mesela
O kadının komşunun çocukla kavga ettiği sahne var ya. Zınk yere oturuyor böyle.
he he şey bağırıyor çağırıyor orada.
O bayağı iyiydi.
Orası çok güzeldi. Duygulucu.
Ben oradan mesela hani onun üzerinden bir aşk da olsa ben
Ben orada çocuğun motivasyonunu tam aldım. Altına işedi ya.
<laughs> ooo bayağı iyiydi.
Direkt aldım.
Aynen o da güzeldi. Altına işedi orada.
Altına işedi dedim hani bu çocuk. Hani bir çocuk biri.
Aynen öyle. Filmin zaten sahneleri falan çok güzel. Hani burada bütün sahnelerini oturup konuşuruz.
Aynen.
Bayağı sağlam. Altı dolu sahneler. Ve film şey formatında, dik bir formatta çekilmiş.
Aynen onu öyle çekmiş. Ben öyle şey zannettim.
O benim...
İzliyorum dedim. Herhalde şey bozuk. Başka arıyorum 2 saat.
Oğlum değiştiriyorsun bozuk bu.
Salaklar ya kare yapmışlar.
<laughs> Telefonla çekmişim. Filmin o şeyi çok güzeldi. Onun sebebi de büyük ihtimal şey. Bizim zaten 3 karakter var.
Hı hı.
Film çok dağılmıyor. Etrafı açılmıyor. O 3 karaktere iyice girelim diye.
Olabilir. Hiç onun hakkında bir yorum yok o konuda.
Çünkü hani yakın bir çekim için kullanılan bir teknik, dik çekim. Çok nadir kullanılıyor ama yakın teknik.
Hı hı.
Hani sana odaklanması lazım, anladın mı izleyicinin?
Anladım anladım.
O yüzden.
Sadece gereksiz detayları çıkarıyor şeyden gibi. Bir nevi.
Yani aynen. Onlar güzeldi.
Çok güzel çekilmiş ama bazı sahneler gerçekten hem ağır çekim olsun böyle duruyor bazen camda işte Kamera böyle o çekim geçiyor, müzik var.
Ve şey de yoktu mesela, hani böyle konuşuyoruz ama filmin yoran bir sahnesi de yoktu böyle. Yani altı doluydu hepsi ve akıyordu.
Evet. Akıyor.
Yormuyordu.
Film çok akıyor.
Cuk akıyor, aynen öyle. Çocuk çok etkili bu konuda.
Çocuk, aynen çocuğun oyunculuğu çok etkili.
Çocuğun oyunculuğu, karakteri.
Kadın da aslında güzel oynuyor bence anne.
Yani ben şöyle etkilenmedim.
En güzeli çocuk bence, sonra anne, sonra da komşu geliyor.
Ben komşudan daha fazla etkilendim mesela.
Allah Allah.
Çünkü komşunun rolü biraz daha şeydi. Kekeme iletişim sorunu var ama yeri geldi nasıl patladı mesela çocuğa. Evet, çocuğa yere yatırdı sahnede.
Rahat olduğu ortamlarda konuşabiliyor kadın.
Birden patlayabiliyor. Şeyi fark ettim mesela o komşuyla ilgili. Kendi ailesindeyken tekrar kekemeye başlıyor.
Ha işte o da onu da şöyle düşündüm. Hani rahat olduğu ortamlarda.
Rahat oldu. Ve kendi ailesinde.
Hani şeyi hissettiği ortamlarda.
Şey, aynen.
Sevgiyi hissettiği yerde hani konuşuyor.
Film mesela daha demin de söyledim. Ben hani mesela o yere yatırıp çocuğu iş ettirdiği sahnede, hani korkuttuğu sahnede orada bir aşk doğmasını bekledim. Doğmadı. Aynı şekilde mesela komşunun kocasının bir sorun teşkil etmesini bekledim. O da sorun teşkil etmedi mesela. Hani normalde böyle şeyler çok barizdir.
Ha. Komşunun kocasını ben de bekledim de aşkı çok beklemedim. Sadece biraz şeyini verdi sonra vermedi.
Hmm. Çünkü çocuk, ilk şeyi hatırla, çocuğun bacağını bantlarken şey diyor, canımı yakıyorsun diye hoşuma gidiyordu komşu.
Ama koca evet koca. Tam çocuk da zaten şey zaten hani.
O yüzden dedim hani onun bir
Kim çocuk canımı yakıyorsun diyor kadın mı diyor. Hoşuma gidiyor diyor.
kadın çocuk hani ikisinde çocuk yani çocuk diyor ki canımı yakıyorsun diyor, hoşuma gitti bu diyor. Hani bir hani o herkese zarar veriyor, onun birine zarar vermesi hoşuna gidiyor çocuğun, anladın mı?
Hmm.
Kendisi şova gelmiş.
Ya o da çocuk birazcık şey yani öyle düşün. Ya böyle yavşak bir çocuk ya biraz dışarı karşı.
Anladın?
Hani farklı bir kadın gelmiş böyle şey yapayım gibi. Biraz öyle eğlenceli bir sahne olarak algıladım.
Aynen öyle. Anneyle yani çılgın bir anneyle çılgın bir çocuğun uyumu da güzeldi. Keyif aldım.
Bir de farklı bir iletişim şeyi gördük, örneği gördük. Ya böyle de olabiliyormuş anladın mı?
Aynen.
Hani bu biraz bizim hani içimize kapanmışız işte.
Hmm.
Anneyle baba böyle olmalı işte. Anne çocuğuna böyle olmalı. Değil de hani nasıl anlaşıyorsan öyle olmalı.
Hı, aynen öyle.
Şeyin noktasına çekmiş. Güzel bir yorum bence bayağı. Hani birçok noktaya parmak basmış.
Evet.
O konuda ben bayağı bir film beğendim.
Peki sondaki çocuğun sonuna gelmeden önce markete geleyim. Markette çocuğun intihar etmeye çalışması. Ben çok olmadı sanki. Aslında şöyle olmadı derken şunu söylemeye çalışayım. <clears throat> Motivasyonu yedim, tamam mı?
Hı.
Hani el bombası örneğini vereyim sana burada. El bombası çok iyiydi. Hani patlasa yiyeceğim. Ama el bombasını gidip şöyle attı. Hani. Tık.
Sahne daha mı etkileyici olabilirdi?
Sahne ya da kullanım şekli diyeyim. Hani ben çocuğun motivasyonu sonuna kadar yedim. Çocuk düştü annesinden red yedi hani.
Hmm.
Hayatı bitti.
Ha okey.
Ama hiçbir sıkıntı yok. Markete gelebiliyor. Komşusuyla annesiyle gezebiliyor.
Anladım.
Sonra komşusuna bir soru soruyor. O sorunun cevabını almadan gidip intihar etmeye çalışıyor.
İntihar sahnesi evet daha etkileyici olabilirdi bu arada. Çok hızlı bir şekilde hani
Markette olmayabilirdi belki. Yani başka bir yerde olabilirdi. Ve o sahneyi mesela şey yapabilirlerdi belki, ne bileyim. Biraz daha dramatik de yapabilirlerdi ekstradan. Biraz çok olmuş.
tabii tabii.
Ama onun dışında şeyler çok güzeldi tabii.
Neyse aynen. Filmin sonu da bu arada çok güzeldi.
Filmin sonunda tekrar intihar etmesi. Başarıyor sanki.
Nerede, nerede intihar ediyor? Film sonunda.
Film oğlum şey yapıyor ya. Güvenliğin elinden kaçıyor. Cama bakıyor böyle, güvenliğin elinden geçiyor. Sonra cama doğru koşuyor. Sonra Lana Del Rey müziği giriyor orada.
Hı. Tamam da orada intihar mı ediyor? Kaçıyor sadece.
Kan cama koşuyor orada.
Camda ne var?
İntihar edecek orada. Etmeyecek mi?
Bence intihar değil bu arada.
Kaçmaya mı çalışıyor sence orada?
Hı.
Nereye kaçacak oğlum?
Ya kapıdan hani senin yanına geliyorum hani.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu fikrimi şöyle tasdikledim. Born to Die şarkısı çalıyor.
O yüzden biraz kendimi öyle tasdikledim.
He. Evet, belki buradan olabilir ama ben hiç şey düşünmedim yani. Hani birazcık böyle hani anlamsız demeyeyim de tarif edemeyeceğim bir sahne. Şey böyle hani kaçıyor. Hani filmler öyle biter ya. İşte başladık şimdi kaçmaya işte.
Ha, hadi bakalım başka bir serüven.
Hani başka bir serüven.
<laughs> Mommy 2 çıkıyor.
Sürekli sürekli kaçıyor çocuk böyle kaçmaya çalışıyor. Hani biraz kendiyle barışmış annesiyle falan. Biraz öyle düşündüm çok.
Ben direkt hani çocuk zaten intihara meyilli demiş.
Zaten filmin sonunda çok da hani gülerek şey yaptı ya zaten güvenlikten. Şöyle şöyle yaptı, güldü böyle bir hani. Benim o kadar düşmüş olsa motivasyon olmasa şey olmasa
Yani dediğim gibi ben biraz <laughs> şarkıdan aldım gazı.
şarkı vurdu bizi.
Şarkı vurdu bizi. O da o Lana Del Rey'i duymak da güzeldi orada.
Lana Del Rey.
Başka ne diyebiliriz film için?
Renkleri çok güzeldi filmin. Kullandığı renkler.
Filmin renkleri güzeldi aynen.
Tatlı şey dokusu güzel ya filmin.
Aynen.
Sıcacık.
<laughs> Paleti çok iyi abi.
Evet.
Yönetmen konuşturmuş. Yönetmen gerçekten şey bu, şunun sözünü kestim pardon.
Sadece bazı sıkıntı yok.
Hani gerçekten kamerayı bir silah olarak kullanmış bu arada. Hani öyle bir deyim vardır ya.
Hı hı.
Adam almış kamerayı zınk zınk zınk. Hani kalbimize kalbimize.
Sadece şöyle küçük ufak eksik diyeyim. Ufak eksik. Çok göze batmıyor.
Gömelim. Gömelim.
Bu avukat adam sadece dava için var. Hani şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Karakterin hiçbir derinliği yok. Sadece bir sahne için var.
Dümdüz. Evet.
Onda hani olmasa da okey derdim ben. Başka bir şekilde de işleyebilirdi o sahneyi. Karakterin hiçbir derinliği yok. Sadece dava olayı için var. Onda da bir yerde şey yedirmeye çalışıyor böyle. İşte ne diyor? Ha bir ara ilk tanıştığında o adamla hatırladın değil mi? O avukat adamla.
Evet, yerde şeyler topluyorlar.
Böyle yapıyor adam. Geliyor düşüyor işte kadın eşyaları. Yanına gidiyor. Bugün de davalarla uğraştım bir bilsen. Hiç alakası yok. Kadının şey düşmüş. Öyle bir şey diyordu. Bugün ne davalarla değil de davayla ilgili bir şey söylüyor.
Ha, evet.
Kadın orada bir şey düşürmüş. Bunu böyle çok cheesy vermesi biraz şey oldu.
Aynen.
Rahatsız etti.
Yani burada olabilir. Şey çünkü çok uğraşmamış sanki.
Oraya çok uğraşmamış. Hani okey ama hani ufak bir şey yani eksik diyeyim bence.
Aynen ama dediğin gibi tek sahnede kullanacağı için hani burada şey de olabilirdi çünkü bu karakterin derinine inse bu sefer tek sahnede harcadığı için sen boşluğa düşebilirdin.
Uzatmak istememiştir aynen. Hı. Ha, tek sen dediğin şey de oradan partiden sonra bitiyor ya onu mu diyor?
Oradan sonraki partiden sonra hani karakterin zaten karakteri tek kullanacağı yer belli hani. Yavşak biri olduğunu zaten çocuğun kendi söylüyor.
Hı hı.
Hani belli bunu bir kadın şey amacıyla kullanacak hani adamın ona olan düşkünlüğü için kullanacak.
Hı hı.
Sen de bunu biliyorsun. O yüzden derine inmek gerek duymamış olabilir hani. Fazla derine ne gerek var?
Ya da derin demeyeyim de hani şöyle avukat olduğunu bu kadar şey verme. Çok saçma bir diyalogtu orası.
Evet, tamam, okey. Evet olabilirdi.
Kadın eşyalara düşmüş. Bugün işte davalar ya.
Bu arada o sahneden önce mesela ben filmde biraz şey oldum bu arada.
Hukukçu şeyi tribi.
Film güzel akıyor. Filmde tam orada bir filmin böyle ayağı yere çukura düşüyor film böyle. Ha yürüsün çelme takarlar ya.
Hı hı. Nerede?
Filmin ayağı yere takılıyor ya. O sahnede tam böyle şey oluyor. Parayı almaya gidiyor kadın.
Nereden para almıyor? Bir tane kadından mı?
Bir tane arkadaşına para galiba o sahneydi.
Hı hı.
Yani o sahneden sonra. Sonra aynen. Kadından para alıyor. Sonra gidiyor alışveriş yapıyor. Poşet düşüyor ya falan.
Hı hı.
Yani oradaki sekans biraz oyalanmış film orada, anladın mı?
Ha, biraz duraksadı.
Aynen hani mesela böyle birkaç tane daha yer vardı. Buralar kesilse film biraz daha tam böyle olabilirdi. Ufak uzatılmış.
Anladım.
Bir yerlerde işte dediğin gibi hani sıkma değil ama dediğim gibi filmin ayağa takılıyor.
İşte film böyle hani yine aynı hangi filmdeki gibi biraz Whiplash'teki gibi diyeyim. İşte odaklanmak istediği konuya odaklanıyor. Odaklanmak istemediği konuyu böyle şey yapıyor.
Ha, hadi tamam hadi.
Hadi geç. Aynen öyle, o da var.
Yani hadi tamam hadi uğraşma, uğraştırma beni gibi bakıyor.
Aynen.
Ya okey ama film hani eleştirmek istersen böyle eleştiririm filmi. Yoksa film bende şu anda şey yani artı zaten bayağı.
Bende de artı ya.
Hani güzel bir şey bıraktı. Tadı damağımda kaldı.
Filmi bu arada hani sırf aurası için bir daha izlerim ben bu arada.
Şey, aurası için aynen. Yani ben bir daha izlemem ya. Aurası güzel ama
Ben şöyle söyleyeyim mesela o son sahnesi için etkilendiğimiz o müzikli sahne.
sahne açarım.
Demek istedim o.
YouTube'dan Mommy işte dans işte sahnesi yazarım. Açarım.
Ama bir daha hani
Hani öyle gidip de filmi bir daha baştan açayım yemez yüksek ihtimalle.
yani doğru söylüyorsun. Ya bilmiyorum, ben etkilendiğim için biraz şey oldu. Etkilendim derken şey yani eğlencesi, mottosu şeyi hoşuma gittiği için izlerim yani.
Dili çok güzel ama filmin. Diline şeyim yani.
Yani dili güzeldi. Fransız yapımı hoş. Başka ekstra ne eklenebilir?
Genç bir yönetmen bu Xavier Dolan. Nasıl okunuyor?
Xavier Dolan. Bu arada jüri ödülünü alıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Cannes'ın jüri ödülünü alıyor.
Aynen şeyden. Cannes'da mı alıyor? Ben bu adamı izleyecektim.
Hak etmiş.
Erteledim. Şimdi ilk izledim.
Geç abi, sarmaz.
Keşke izleseymişim o zaman bak şu an şey yani güzel.
Aç kardeşim Hızlı Öfkeli izle. Sarmaz. Öyle benim diyeceklerim bu kadar filmle ilgili. Sen başka ne eklemek istersin?
Şöyle bir bakalım. Şey bir karakter değil ya bir de çocuk. Cheesy işte böyle cheesy sorunu değil.
Sorunlu bir çocuk da, cheesy bir sorunlu bir çocuk da değildi.
Hani iyi bir çocuk ama kötü de bir çocuk, anladın mı? Böyle hani toplum olarak kötü yansıtılır ama hani aynen burada olsa gelir döverim çocuğu.
Şurada olsa döverim. Döversin.
Deli olurum hani çocuğa. Hani çık git lan falan olurum.
Evet.
Ama hani çok orijinal bir karakter bence bu ya. Bu hoşuma gitti benim. Bu karakterin var olması.
Aynen. Güzeldi ya ama işte
Neyse bizim bu başka bir şey diyeceğiz mi? Yok.
başka bir şey demeyiz herhalde. Filmi izleyin bence, öneririm ben.
Ben öneririm filmi.
Güzel.
Güzeldi. Güzel bir deneyimdi.
Bize yani aynen deneyim.
Öyle söyleyeyim.
Bize de öneri olarak geldi zaten. Bir arkadaşımız dedi izleyin, önerisi için teşekkür ederiz.
Aynen. Teşekkür ederiz yorum için de.
Sizin de önermek istediğiniz başka film varsa aşağı yorumlara yazın.
Ha, puan kaç puan verirsin? Onu da konuşalım.
Puan 8 veririm.
8'im var.
8'im var. Bir daha izlemem, izlerim dedim de şimdi sen dedin yani sahneden açarım sadece. Büyük ihtimal ben de bir daha izlemem.
7,5 veririm ben ya herhalde.
7, 8, 8 ya.
Şimdi
Renginden 8 bak. Direkt renginden bir yarım bir puan alıyor yani film.
benim gider, gider gelir yani. 7,5 8'e gider gelir.
8.
Çünkü Requiem for a Dream'e 8 verdim.
Hı hı.
Ya şimdi ona 10 verdim, ona 10 vermeyeyim.
Ay onu şey öyle.
Olmasın ya. Evet.
Burada biraz hissiyat geliyor zaten.
Hissiyat geliyor. Doğru diyorsun.
Ben yoksa hani filmin bakınca bak hikaye, öykü, işte karakter o bu 7 7,5 ama o renginden hani şeyin yönetmenin son vuruşundan geliyor, anladın mı? Kendi özgünlüğünden bir tık yarım puan geliyor yani.
Okey, 8 verelim o zaman. Ben de 8 vereyim.
8 verelim. Toplanıp 8 verdik.
Biz beğendik.
<laughs> Öneriyoruz.
<laughs> Biz beğendik.
Siz de izleyin. İzlettirin. Öyle.
Yani filmleri yorum olarak yazıp biz aynen böyle ilerlemek
Bize önerirseniz çok seviniriz. Evet. Biz sizin filmlerinizle, önerdiğiniz filmlerle ilerlemek istiyoruz biraz. O yüzden yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Tanesin sığmadık şehirler.
sığmadık.
Şiir. Devam et. 98.
Ne diyordum?